Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her araç sahibini ilgilendiren, hatta araç alacakları da ilgilendiren ceza, ödeme ve önemli konular hakkında bilgi vereceğim. Ve başımdan geçen bir olayı size anlatacağım. Bu bir hafta önce geldi başıma. Daha doğrusu uzun bir süreç ama benim bir hafta önce haberim oldu diyebilirim. Gerçekten bu çok önemli arkadaşlar, anlatacağım şeyler. O yüzden videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle arkadaşlar şöyle başlamak istiyorum. HGS ve OGS geçişlerinizde ihlalli geçiş olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. Ama bilmeyenler olabilir, ondan bahsedeyim. Mesela Osmangazi Köprüsü'nden geçtiniz ve gişede size HGS'nizde ya da OGS'nizde para yok olduğu söylendi. Yani dedi ki size şu anda geçeceksiniz, 15 gün içerisinde yatırırsanız cezaya girmez dedi. Yani ihlalli geçiyorsunuz demek bu. İhlalli geçtiğiniz zaman 15 gün içerisinde geçtiğiniz ücreti ödeyebiliyorsunuz. Peki 15 gün ödemezseniz ne oluyor? 15 gün ödemediniz diyelim. Osman Gazi'den geçiş ücretiniz 117,90 TL. Bu tam 4 katı 471,6 TL'lik ekstra bir ücret alınıyor sizden. Böylelikle de toplamda 589,5 TL ödemek zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. İnsanlık hali, çalışıyorsunuzdur. HGS'nizde para bitmiş olduğunu unutmuşsunuzdur. Bu olabilir arkadaşlar. Peki bunu unuttunuz diyelim. Yani <laughs> benim başıma gelen olay gibi aslında. Mesela 4 ay bunu unuttunuz. Bir gün E-Devlet'e baktığınızda icralık olduğunu görürseniz şaşırmayın. Çünkü 4-5 aylık gibi bir sürede bu ödemeyi yapmadığınız zaman sizi icraya verebiliyorlar arkadaşlar. Ne bir tebligat, ne bir bildirim, ne bir mesaj, ne bir mail, hiçbir şey size ulaşmıyor. Bu gerçekten çok kritik. Yani zaten ekonomimiz şu anda belli arkadaşlar. Herkesin almış olduğu ücretler, yaşam, geçim standartı üstüne bu eklendiği zaman gerçekten çok zor bir hal alabiliyor. Evet arkadaşlar. Orada onu gördünüz. E-Devlet'te gördüğünüz icralık dosyanız var. Peki ne kadar oldu bu ücret? Yani 598,5 TL'ydi ya. Arkadaşlar bir de bunu 2 ile çarpın. Yani 1100-1200 liralara dayanan bir ücret sizden alıyorlar. Yani alt tarafı 117 liralık geçeceğiniz yerden 1200 lira gibi o kadar fahiş bir ücret ödüyorsunuz. Ve bunu ödeyeceksiniz. Mecbursunuz yani. Ödeniyor. Benim başıma gelmiş olayı anlatayım şimdi arkadaşlar. Ben Ağustos ayında Osmangazi Köprüsü'nden geçtim. Ben de unuttum. HGS'nin içinde para var sanıyordum. Şöyle de bir nokta var. Ona da değineyim arkadaşlar. HGS bazen içindeki parayı çekmiyor. Yani içinde para olabiliyor bazen ama bazen çekmemiş olabiliyor. Öyle bir durumları var HGS'nin. Uygulamadan mı kaynaklanıyor bilmiyorum. Ama öyle bir hata var ya da bankadan kaynaklanıyor da olabilir açıkçası. Onu size bağlı birazdan. Nasıl kullandığınızı bilmiyorum. Uygulamamı ya da bankamı. Her neyse arkadaşlar. Ağustos ayında geçtim. Ağustos ayında geçtiğim zaman ben bunu unutmuşum. Geçenler dedim ki bir E-Devlet'e bir bakayım. İşte ne var ne yok vesaire.
Bir de ihlalli geçiş bakabiliyoruz internet sitesinden. Onu da bir kontrol etmek istedim tabii. İlk önce oraya baktım. İhlalli geçişe. Bir baktım ihlalli geçişim gözüküyor. 1200 lira yazıyor. Bu nasıl olabiliyor derken şaşırdım. Ve E-Devlet'e baktım arkadaşlar. Orada da icralık dosyası gözüküyor. Ya dedim bunu unuttum ama bir tebligat, bir mesaj, bir mail bunların atılması lazım. Direkt aradım yetkili kişileri. Dedim böyle böyle böyle. Gişede biz söylüyoruz dediler. İlk açıklamamdaki gibi 15 gün içerisinde cezaya girmez diye bizi uyardıkları için herhangi bir tebligat bir daha gönderemiyorlarmış. Bu çok önemli arkadaşlar. Yani geçerseniz böyle bir hak talebiniz olmuyor. Ve bunun üstüne arkadaşlar yani her ödemediğiniz sürece borçlar daha da artıyor. İşte avukatlık masrafı, dosya masrafları bunlar eklendiği için zaten bu fiyatlar böyle kat kat artıyor. Yani normal bir mesela devlet karayollarında oldu diyelim. İşte Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçtiniz atıyorum. Onun tebligatı size gelir. Ya da herhangi bir park cezası tebligatı size geliyor. Bilgi veriliyor sürekli. Ama bu özel sektör olduğu için sanırım böyle bir bilgi sadece gişede veriliyor. O yüzden başka verilemiyor. O yüzden arkadaşlar dikkat etmeniz lazım. Yani direkt icraya verilebiliyorsunuz. Yani siz olun, kesinlikle unutmayın. Oradan geçiyorsanız ya HGS'nizde para olsun ya da olmasın, geçtiğiniz anda hemen yatırın ve ödensin arkadaşlar. Ya da kontrol etmeyi sürekli unutmayın. Bunun için size birkaç önerim var. Otoyol AŞ'nin kendi uygulaması var arkadaşlar. Orayı indirdiğiniz zaman işte plakanızı kaydediyorsunuz vesaire. İhlalli geçişine bakabiliyorsunuz ve size bildirim yolluyor. İşte ihlalli geçişiniz vardır diye. Sadece oradan bildirim alabiliyorsunuz. Ben de bunu tabii yaşadıktan sonra öğrendim. Size de bilgilendirmek istiyorum. Bunu indirip telefonunuzdan sürekli kontrolünüzü sağlayabilirsiniz. Mesela arkadaşlar şöyle bir basit hesap yapacak olursak. Osman Gazi'den geçtiniz ve İzmir'e doğru gittiniz. Full otobandan gittiniz. Normal ücret 293 TL. Şimdi siz bunu unuttunuz diyelim. Yani 300 TL diyelim ortalama. Unutursanız 4 kata ekstra ceza diyorsunuz. Yani 1500 liralara buluyor. Bir daha 4-5'e unuttunuz diyelim. Bu sefer 3000 liraya kadar çıkıyor arkadaşlar ve böyle ceza daha da katlanabiliyor. Yani belki haberlerde görmüşsünüzdür. Ama ben sizi bu konuda bilgilendirmek istedim tekrardan. Çünkü böyle icralık olan çok insan var gerçekten. Arkadaşlar bir diğer önemli konu ise şu. Mesela siz oradan geçtiniz Osman Gazi Köprüsü'nden veya otoyolundan herhangi birinden. 13 gün oldu diyelim. Kaldı 2 gün. Gidip HGS'nize bence para yatırmayın. Çünkü bazen çekmeyebiliyor. Çekme süresi uzun olabiliyor. Yine riskli olabilir. O yüzden Otoyol AŞ'nin kendi sitesi var arkadaşlar. Ödemenizi oradan yapabilirsiniz. Ya da dediğim gibi en kolayı uygulama. Uygulama üzerinden de ödemeyi gerçekleştirebiliyorsunuz.
Ve arkadaşlar böyle bir durumla karşı karşıya kalırsanız inşallah kalmazsınız. Kaldınız diyelim, mail atmayın. Ben mail attım mesela, hala herhangi bir geri dönüş yok. O yüzden direkt aradım. Direkt aramak daha iyi. Ve benim gittiğim zaman da gişede kimse yoktu. Sanırım dönüş yolunda Osman Gazi'den, yani Yalova'dan İstanbul'a geçiş yolunda gişede kimse olmuyor. Direkt geçiş veriyor diye biliyorum. Ben öyle hatırlıyorum çünkü. O yüzden muhatap olduğum kişiye söylemiştim. Ben geçerken gişede kimse yok, ben böyle bir uyarı almadım diye. Onu da kameradan izleyeceklerini söylediler. Bilmiyorum artık geri dönüş olur mu olmaz mı? Ben mecbur ödememi zaten yaptım. Evet arkadaşlar, yine Karayolları Genel Müdürlüğü'nün sitesinden tüm geçtiğiniz geçişleri oradan da ödeyebiliyorsunuz. Dediğim gibi bence son güne bırakırsanız HGS'ye para yatırıp beklemeyin çünkü çekmeyebiliyor. Direkt siteden ödeyin arkadaşlar. Aman dikkat diyelim arkadaşlar. Bu konu gerçekten çok önemli. Siz de çok dikkat edin. Ne olur ne olmaz. Yani 100 lira ödeyeceğiniz yerde gidip 1200 lira, belki 300 lira ödeyeceğiniz yerde gidip 3000 liralar ödemeyin arkadaşlar. Ve bunu unutmayın kesinlikle. Çünkü unuttukça daha da katlanarak bu borç artıyor. Üzerine faizler, avukatlık masrafları vesaire hepsi ekleniyor arkadaşlar. Dediğim gibi aman dikkat. Evet arkadaşlar, şu dönemlerde paramızın çok lazım olduğu bu zamanlarda cezaya böyle ücretler ödemenizi istemiyorum açıkçası. Bu konuda da sizi bilgilendirmek istedim. Bence çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yorum kısmından bu konu hakkında konuşabiliriz arkadaşlar. Başından böyle olay geçen var mı? Ya da şu anda geçmiş olabilirsiniz. Yine dikkat edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.